Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size leş kaktüslerinizin üzerinde gördüğünüz şu güzelliklerin ne olduğunu, onları nasıl koruma altına almamız gerektiğini, nasıl ekildiğini e, anlatacağım size. Yani onların ne işe yaradığını anlatacağım daha doğrusu. Evet arkadaşlar, bu leş kaktüsünüzün çiçeği değil, tohum kesesi. Çoğu arkadaş bunun çiçek olduğunu zannediyor. Bana e, Instagram adresimden çoğu arkadaş resim atıyor, benimki de açıyor diye. Abi bakıyorum ki değil. Hatta şöyle diyenler var: beş altı aydır üzerinde ama çiçeğim bir türlü açmadı. Bu çiçek değil arkadaşlar. Bunlar leş kaktüs, kaktüsünüzün e, tohum kesesi. Genelde kendiliğinden oluşuyor arkadaşlar üzerinde. Ee, normal kaktüslerde biliyorsunuz arılar eğer tozlaştırmazsa biz onları tozlaştırıyoruz. Evet, bunu da tozlaştıranlar var ama ben e, hiç tozlaştırmadım. Bunlar kendi kendine oluştu. Hatta e, hepinizin beklediği gibi ben de çiçek beklerken e, bu yıl bolca e, çiçek gelmeden önce tohum kesesi geldi. Hatta bir tanesi şu şekilde patlamış. Patlayınca aslında bizim onu koruma, yani patlamadan önce daha doğrusu bizim onları e, koruma altına almamız gerekiyor. Nasıl alacağımızı biraz sonra göstereceğim. Ama e, patlayınca dağılıyor arkadaşlar. Hatta videonun en sonuna da lütfen onu seyredin. Çok beğeneceksiniz eminim. Videonun en sonuna tohum kesesinin nasıl patladığını gösteren bir video ekleyeceğim. E, çünkü o eski bir video. Onu da en sonuna ekleyeceğim. Oradan seyredersiniz. E, şimdi ekildikten sonraki halleri de şu şekilde oluyor. Gelelim şimdi tohum kesesini ne yapıyoruz? Nasıl ekiyoruz? Tohum kesesi çıktığı zaman onu nasıl koruma altına alıyoruz? Onları anlatacağım şimdi. Evet, şimdi e, tohum kesemiz oluştu. Ne yapıyoruz peki onun için? Şimdi şurada iki tane tohum kesemiz var arkadaşlar. Bu henüz olgunlaşmamış, çok küçük ama bu olgunlaşmış. Artık yavaş yavaş patlamak üzere. Eğer e, bahçe, balkon veya cam önü gibi bir yerde bakıyorsanız ve bunu koruma altına almazsanız tohumlarınız uçuşup gidecektir. Demin de söylediğim gibi videonun sonuna ekleyeceğim. Peri masalı gibi, yani böyle uçuşan pamuk pamuk çok güzel e, Bir tohum kesesi. İçindekiler muhteşem bir şey. Hatta şöyle de göstereyim size nasıl içinden çıkan şey. Şöyle pamuklu, uçuş uçuş bir şey. O yüzden e, uçup kayboluyor. Kaybolmaması için tohum kesesini biz koruma altına almak zorundayız. Bu benim farkına varmadan patlamış. Yani daha aslında çok küçüktü tohum kesesi. Şöyle göstereyim size. Çok küçüktü. Patlayabileceğini tahmin etmedim. Biraz daha dursun, olgunlaşsın dedim ama o arada patlamış ve dağılmış. Bana şu kadar tohum kaldı. Yani hiç kalmaya da bilirdi. Yine şanslıyım. Bunları ekip deneyeceğim. <clears throat> Şimdi bu hale geldikten sonra ne yapıyoruz? Şöyle göstereyim. Bir tane çorap veya bir şey. Artık o sizin hayal dünyanıza kalmış. Neyle koruma altına almak isterseniz. Genelde çorapla yapıyorlar bunu. Bunu bu şekilde üstüne geçiriyorsunuz. Ve tohumlar dışarı uçmuyor. Bunun içinde kalıyor o zaman, uçmadığı zaman. Mesela bu daha olgunlaşmadığı için bunu koruma altına almama şu an gerek yok. Ki hani güneş ışınlarından, e, esintiden onu mahrum etmeyeyim ki e, kolayca büyüyebilsin. Şimdi bu patladığı zaman ne yapıyoruz? Şimdi patlayıp da tohum kesesini aldığım tohumlarım var arkadaşlar benim. Bununkileri de ekeceğim. Nasıl olduğunu göstereceğim. Şu şekilde tohumlarım var arkadaşlar. Tohumlarıma çok kolay bunun tohumunu ekmek, e, yeşermesi. Bilmiyorum domates, biber e, hiç tohumdan yetiştireniniz var mı? Domates, biber fidesi mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Leş kaktüsü. Normal kaktüsler gibi hani ekeyim, üstünü kapatayım, sera ortamı yaratayım. Öyle bir şey yapmanıza hiç gerek yok. Önemli olan ortam sıcaklığı bunun için. Ee, içinde bulunduğumuz şu Haziran ayı baş, başları bunun için en ideal sıcaklık aslında. Aynı domates, biber eker gibi şöyle toprağın üzerine serpiştiriyoruz. Şu şekilde toprağın üzerine serpiştiriyoruz. Hatta aslında bu elimdeki buna çok gelecektir. O yüzden yarısını da buna ekeyim ki sonra yeniden yer değiştirmek zorunda kalmayayım.
Aslında bunu o diğer uçuşan, benden habersiz patlayan tohumlar için getirmiştim ama bu kadar fazla olduğunu tahmin edemedim. Şimdi tohumları bu şekilde üzerine attıktan sonra ne yapıyoruz? İsterseniz direkt sulayabilirsiniz. İsterseniz de üzerine biraz, şuradan ben alacağım. Yine. Üzerini böyle çok ince, normal hani tohum ekerken yaptığımız gibi çok ince böyle bir toprakla karıştırıyoruz. Bu arada tohumları arkadaşlar ben sadece torf ve perlit karışımını ekiyorum. Çünkü yumuşak yapıda olduğu için tohumların içinden sıyrılıp çıkması daha kolay olacaktır. Biraz da normalde tohum çimlendirmede vermikülit de e, çok başarılıdır. O yüzden hani bu karışıma biraz da vermikülit eklenebilir. Şu an evde çekiyorum videoyu. Evde vermikülit olmadığı için hepsi bahçede. Bu şekilde üzerlerine çok ince bir tabakayla kapatıyorum. Yani belli belirsiz üzerine çok az örtsün diye kapattım. Ve şu şekilde tohumu nemlendiriyorum arkadaşlar komple. Aslında domates biberdeki gibi yapabiliriz. Bir gece önceden e, tohumları ıslatabiliriz. Çatlaması ve çimlenmesi daha kolay olsun diye. Ama dediğim gibi sıcaklık zaten var. Kolay çimlenecektir. Çünkü domates biberi biz Mart sonu, Nisan ortası gibi ektiğimiz için çimlenmesini kolaylaştırmak zorunda kalıyoruz. Bunda şu anda öyle bir durum olmadığı için bu aylarda eğer ekiyorsanız bir gece önceden suda bekletmenize gerek yok. Ektik arkadaşlar. O kadar çabuk çıkıyor ki bir hafta sonra hemen çimlenmeye başlıyorlar. Benim burada tohumdan ektiklerim var. Bunları ben tohumdan yetiştirdim arkadaşlar. Bunlar yaklaşık herhalde altı yedi aylık, öyle tahmin ediyorum. Bazıları şöyle göstereyim size. Çok minik büyümüşken bazıları kocaman olmuş. E, çünkü kışa girerken yaptım. Ters bir mevsimde aslında benim için onu yapmamam gerekiyordu. Ama denemek için acaba çıkacak mı? Çünkü hiç kaktüs e, tohumu ekmemiştim. Özellikle de leş kaktüs tohumu hiç ekmediğim için denedim. E, bu şekilde çok çabuk çıkıyorlar. Yaklaşık yüzde doksanı çıkıyor arkadaşlar. E, Aklıma gelen başka bir şey var mı? Tohum olduğu için biraz daha hani sulamaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sürekli biraz nemli kalması gerekiyor büyüyebilmesi için. İlk zamanlar çok fazla direkt güneşin altına koymuyoruz. Ee, daha sonrasında şu an artık hani bu hale geldikten sonra ona hani normal leş kaktüslerinizi nerede bakıyorsanız orada bakabilirsiniz. Ama öncesinde küçük oldukları için daha korunaklı bir yerde bakabilirsiniz. Hatta kışın çok soğuklarda ben evde en çok güneş gören yerde cam önüne koydum. Hatta soğuk odada değil, sıcak odada bile baktım. Belki biraz o yüzden de böyle uzamış olabilirler. Ama ölmelerindense büyümelerini yeğlediğim için bu şekilde yaptım. Şimdi her şeyde tabii ilk tecrübe acemilik. Ama şu anda artık hani nasıl olması gerektiğini bildiğim için normal ekilmesi gereken aslında zaman bu zaman olduğu için birkaç ayda e, biz kışı bu şekilde geçirdik ama şimdi yaz döneminde ektiğim için eminim birkaç ayda hepsi bu hale gelecektir. O yüzden tohum keselerinizi dikkatli bir şekilde koruyun ve siz de bunu deneyimleyin derim. Aklıma gelen başka bir şey yok arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz varsa e, sorabilirsiniz videomun altında. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Şimdi videonun sonuna e, kesenin nasıl patladığı ile alakalı, tohum kesesinin nasıl patladığı ile alakalı bir video ekleyeceğim. Onu da seyredersiniz. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.